Şöyle bir şey yaptım. Önce Tahir'i anlatayım dedim. Tahir hani geçen sene falan diye sorduğunuz için birazcık konuya <laughs> hakimim.
Tahir, nasılsın? Kaç yaşından beri işitme cihazı kullanıyorsun?
10.
Tahir, neler hissediyorsun?
İyi hocam.
Nasıl? Daha iyi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kalitesi değişti mi duymanın?
İşte.
<laughs> Tahir 12 yaşında, yaklaşık 10 yıldır işitme cihazı kullanıyor. Kullandığı cihaz çok kötü durumda, artık yıpranmış ve kendisine verim sağlamamakta. Biz de cihazını yenilemek, daha iyi duyabileceği son teknolojik bir cihaz hediye etmek istiyoruz. 3 Aralık Engelliler Haftası kapsamında. Yaklaşık 1,5 yıldır mavi kapak toplayarak biz bu cihazı kendisine Tahir için topladık 1,5 yıldır. Sonunda projemizin sonuna ulaştık ve bugün kendisine bu cihazı hediye etmek istedik. Hem geri dönüşüme katkı sağlamak hem de atıklardan arınmak amacıyla bu projeyi başlattık. Bir miniğin, bir çocuğun kalbine dokunabilmek amacıyla bu projemizi devam etmek istiyoruz. Dostlarımıza, bize bu kapakları biriktirmemizde yardımcı olan tüm dostlarımıza teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.